Karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın, görüyorum seni. Ah benim sevdasında bencil, yüreğinde sağlam sevdiğim. Kalbime gömdüm sözlerimi, ceset torbası oldu yüreğim. Tıkandığım o an, elimi nereye koyacağımı şaşırdığım o an işte. Aklımdan o kadar çok şey geçti ki takip edemedim. Ellerim boşlukta, ben darda kaldım. Ellerim buz gibi, ben harda kaldım.
Bir de sen gitme, bir de sen gitme, bir de sen gitme içimden yaralıyam ben. Bir de sen gitme, bir de sen gitme, bir de sen gitme içimden yaralıyam ben.
Bir senfoni vardı kulağımda çalınan. Bitti artık hepsi. Köşeme çekildim hani hep kaldığım köşeme. Bakış açım belli oldu yine. Geride kalan ardından bakar gidenlerin. Bir meltem olacak rüzgarım dahi kalmadı benim. Dağlara çarptım her esişimde. Yollara küfrettim her gidişinde. Demiştim sana hatırlarsan. Önemli olan zamana bırakmak değil, zamanla bırakmamaktır. Şimdi bana gecen o zamanın unutulmaz sancısı kalır. Gittiğim her bensem. Söyle bana kimden gittim?
Biraz da sen ağla,
Sende yoktum zaten ben. Ben yine ben de bittim.
biraz da sen ağla.
Ben de bittim.
Ölürken bile hasretim sana, bir tek sen anla. Biraz da sen ağla, biraz da sen ağla. Ölürken bile hasretim sana, bir tek sen anla.